Değerli arkadaşlar, sahibi nokta com Kasım ayından beri yeni kanunlara göre biliyorsunuz ciddi cezalar vermeye başladı şahıslara, yani danışman arkadaşlara ve kurumlarla ilgili yeni yaptırımlar yapıyor. Bununla ilgili küçük bir bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar, hatalı beyan dediğimiz bir şey var. Hatalı beyanda şu an sahibi nokta com size altmış beş T L artı K D V ceza kesebiliyor. Manipüle etme cezası diye bir şey var. Manipüle etmek ne demek arkadaşlar? Bir ürünü, özellikle açık portföy diyelim ki girdiniz, çalıştınız, üç milyona bir ilan girmiş, bir başka meslektaşınız üç buçuk milyona girmiş. O üç buçuk milyona girmiş kişiyi manipüle olarak görüyor ve yüz bin lirayla üç yüz bin lira arasında bir ceza yazabiliyor. Daha doğrusu şöyle yapıyor, onu algılıyor, tespit ettikten sonra sahibi nokta com maliye bildiriyor. Maliye gelip size bu cezayı yazabiliyor. Ve bununla ilgili somut gerçekleşmiş örnekler var arkadaşlar. Avrupa yakasında bir iki ofise bu tür cezalar gelmiş. Bunu dedikten sonra sahibinden nokta com'da en fazla hata yapılan birkaç konuya değineceğim. Birincisi şu. Bu da yeni bir, e, uygulama. Eskiden biz bir portföyü hem fabrika ilanı olarak giriyorduk, hem depo olarak, hem de işte ne bileyim komple bina, atölye, e, farklı farklı kategorilerde girdiğimiz zaman sahibi nokta com bunu bir hata olarak görmüyordu. Şimdi aynı portföyü sadece bir kategoriye girebiliyorsunuz. Farklı kategoriye girdiğiniz zaman onu tespit ediyor ve bununla ilgili size bir, e, uyarı veriyor. Dolayısıyla bir ürünü ya fabrika olarak girmeniz lazım ya depo olarak girmeniz lazım. Ve bir dükkanı hem dükkan hem depo hem imalathane giremiyorsunuz. Girdiğiniz zaman bunu bir hata olarak tespit etmiş oluyor. Bir başka konu arkadaşlar, ilan silip aynı ilanı tekrar girme. Sahibi nokta com en fazla ceza yazdığı konu başlıklarından bir tanesi burası. Siz bir ürünü işte koydunuz portföyü ilana, sonra bir şey oldu, onu çıkartmak istediniz. Tak ilandan sildiniz. Sonra tekrar onu aynı şeyi ilan girdiğiniz zaman bunu da bir hata olarak kabul ediyor. Onun için ne yapacağız? Sahibi nokta com'u arayacağız. Diyeceğiz ki şu şu sebepten dolayı ilan kaldırdım ama tekrar ilan girmem gerekiyor. O size bir şey atıyor, link atıyor ve orada bir izin açıyor size. Öyle girebiliyorsunuz. Bir başka yöntemi de bunun bir süresi var. Şu süreden sonra aynı ilanı girebilirsiniz diyor. Dolayısıyla ilan sil, tekrar gir, hemen yaptığınız zaman mutlaka sizi yakalıyor. Bir başka mesele, Net brüt meselesi. Bir daire, özellikle bunu da konutçular çok yapıyor. Bir dairenin neti doksan ise brütü yüz girmeniz gerekiyor. Yani netle brütün birbirinden farklı olması lazım. Bununla ilgili de yine çok fazla e, meslektaşlarımız e, yakalanıyor. Bir başka konu e, ilan başlığında Sancaktepe'de beş bin metrekare depo yazıyor. Konum Ferhatpaşa giriyor. Veyahut açıklamada başka bir ilçenin ismi, başka bir lokasyon ismi yazıyor. Özetle şu, başlık ve içerikteki lokasyon uyumlu olmalı. Burada çok fazla hatalar yapılıyor. Bunu da yapay zeka hemen yakalıyor. Bir başka mesele e, fotoğraflar. Özellikle ilk üç fotoğraf üstünde herhangi bir oynama, herhangi bir şey yazma işini yapmamak gerekiyor. Bunu da daha çok arsa çalışan meslektaşlarımız yapıyor. İşte e, konumu kırpıyor. Hani ekran çekeriz ya, o ekran çekmeyi bile bir fake ilan ve bir hata olarak algılıyor sahibinden nokta com. Onun için ekran çekmek, o ekran üstünde oyun oynadığınız zaman ve bir şeyleri oynamaya başladığınız zaman onu da bir hata olarak kabul ediyor. İlk üç fotoğraf üstüne oynamamak ve orijinal olması gerekiyor. Bir başka mesele, özellikle yine sanayici arkadaşlar bu hatayı yapıyor. Ee, sahibinden nokta com şunu da hata olarak kabul ediyor. İşte sanayi sitesinin girişindeki tabelayı ilk fotoğrafa koyuyor. Yani herhangi bir sitenin, bir markanın ismini ilk fotoğrafa koymayı bir kusur olarak görüyor. Dolayısıyla ilk fotoğrafta herhangi bir marka, herhangi bir sitenin ismini koymuyoruz. Bu sanayi sitesinden bahsediyorum. Ee, bir başka konu temsili fotoğraf meselesi. Fake ilan girdim. Bu zaten kendi başına bir hata. Fake ilanı girdikten sonra bir de altına yazıyor. Konum temsilidir. İşte fotoğraflar temsilidir. Bu kendini ihbar etmektir arkadaşlar. Bunu da yapmayalım. Ee, fotoğraflar demişken de şimdi yapay zeka şunu algılıyor. İşte bir hangar giriyorsunuz ilana. beş tane hangar fotoğrafı koydunuz. altıncı fotoğraf işte katlı bir yapıyı koydunuz. Hemen onu da bir hata olarak kabul ediyor. Dolayısıyla koymuş olduğunuz fotoğraflar birbirine benzemeli. Yani farklı farklı yerlere ait fotoğraflar koyduğunuz zaman sahibinden nokta com'un yapay zekası bunu da algılıyor.
Yani fake ilan girmek dediğim gibi zaten başlı başına bir kusur. Fakat orada da bir tarafta ne dediğim gibi bir hangarın fotoğrafını koymuş. Altıncı fotoğrafta işte ne bileyim katlı bir yerin fotoğrafını koymuş. Onu hemen algılıyor. Bunlara dikkat etmemize fayda var. Görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur.